Ekranları başında bizleri izleyen herkes merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Düzce Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Sayın Tuncay Şahin ve 1981-84 dönemleri arasında odamızda Yönetim Kurulu Başkanlığı yapmış Ahmet Güney ile birlikte olacağız. Ahmet Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Ahmet Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Bizlerin teklifini kırmadınız, geldiniz, zaman ayırdınız. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyım. Lütfettiniz. Eski günlerimize döndürdünüz.
<laughs>
Tuncay Başkanıma ve size de ayrıca tekrar teşekkür ederim.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Onur verdiniz bizlere. Ahmet Başkanım, sizlere sormak isteriz. Düzce Ticaret Sanayi Odası kuruluşundan bu yana sizin döneminize kadar neler yaşandı?
Evet.
Bizlerin az bildiği ya da değinmediğimiz noktalar nelerdir? Bizlere onları bahseder misiniz?
Efendim, Düzce Ticaret Odası 1950 senesinde Türkiye'nin çok partili siyasi rejime geçmesinde Bolu'nun en büyük ilçesi olma hasabıyla, fakat vilayet olma meselesinden Bolu'ya tabii bir bağlılığımız vardı. O dönem, birinci dönem Demokrat Parti ilçe başkanı olan Sayın Kamil Kozak abim, ki sonradan beraber çalışma odamızda, oda meclisinde şerefine nail olduğumuz büyük abimizdi. Onun teşebbüsünden ve yine onun kayınbiraderi, gene bizim eski belediye başkanlarımızdan Sayın Afer Tütüncüoğlu'nun da gayretiyle Bolu'ya tabiri caizse bir dal olarak Düzce Ticaret Sanayi Odası'na kurulma izni verdiler. Belli bir süre olarak orada bir üye olarak kalma hasebiyle Düzce'deki ticari meslektaşlar, tüccarlar, esnaflar ticaret kanunu hükümlerine göre ticaret odasında yapmış olduğu, yapacağı belgeleri yine Bolu'dan tedarik ediyorlardı.
Evet.
Ta ki sonradan Düzce'ye bağımsız bir şubenin açılmasında muvaffak oldular ve Düzce Ticaret Sanayi Odası'nın temelleri o zaman atıldı. Ben bir de kendimden bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Ben bugün 87 yaşındayım. Düzce doğumluyum. İlk okulumu Düzce'nin o günkü kolejlerinden zaten 3 tane okul vardı. Namık Kemal, İsmet Paşa, Azmi Milli. Namık Kemal'de okuma şerefine nail oldum. Allah nur içinde yatırsın. Bolulu Makbule Tekmen Hoca Hanım vardı. Bize ikinci bir anne olarak kucak açtı. Ve Makbule Tekmen'in yetiştirmesiyle beraber Düzce Ortaokulu, ki şimdi yetiştirme yurdunun olduğu yerdeydi. Ortaokulu da orada bitirdik. Şu kadarsını söyleyeyim. Gerek Makbule Hanım, gerek de Namık Kemal Okulu'nun öğretmenleri, Düzce Ortaokulu'nun öğretmenleri, bugünkü mevcut liselerin ayarında bizleri Atatürk ilkelerine bağlı, vatanını seven ki İkinci Dünya Harbi'nin bu anlattığım günler oraya tekabül ediyordu. O yokluk zamanlarında da bizlere analık da yaptılar, vatandaşlık da, ağabeylik de, babalık da yaptılar. Onların azmiyle yürüdük. Tabii Kastamonu falan vardı o zaman ama istemedik. Ben İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'ne girdim. Paralı yatılı olarak.
Öyle mi? Hı hı.
Benim arkamdan da zaten çorap söküğü gibi arkadaşlar şeye geldiler. Kabataş Erkek Lisesi'ne. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'ne girdim. Ondan sonra orada işletme maliye dalından mezun oldum. Ailenin tek erkek çocuğuydum. Bir ablam vardı. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Serbest hayatı seçseydim daha çok iyi yerlere gelebilirdim.
Mutlak.
Ama bir Düzce sevgisi vardı. Ailemden kopamadım. Mezun olduktan sonra Düzce'ye geldim. O zaman birinci işim tütün tüccarlığıydı. 1-1-1965 tarihinde Düzce Vergi Dairesi'ne müracaat ederek yaprak tütün ticareti ve ihracatı olarak tescilimi yaptırdım. Ve Düzce Ticaret Sanayi Odası'na kaydım, oradan başladı. Ondan sonra tabii mesleğim, asıl tahsilim şeydi, mali müşavirlikti, muhasebe, işletme maliye kısmından mezun olmuştum. Geldik defter tutmaya başladık. O zaman muhasebeci falan yok. Biz aldık defteri, işletme defterleri falan filan gidiyoruz. Yanımda mesela yetiştirdiğim adamlardan bir tanesi de burada. Ben çok söyleyeceğim <laughs> ben size.
Onu soracaktım. Sizin tanışıklığınız var mı?
Şimdi olmaz olur mu?
Eskiye dayanıyor musunuz?
Onlar hepsi. Şimdi şeyde de şu kadarsını söyleyeyim. Düzce'de ilk defteri kebiri, yani bilanço usulü defteri şeye piyasaya süren Süreyya abi de vardı. O İstanbul'da otellerin ikincisini de tutuyordu talebeyken. Zeki abi de tutuyordu. Tabiri caizse ilk önce ben başlattım bu defteri kebirlere. Ve Düzce'de de şirketleşmeleri, işte bu kuruluşları, kolektif şirketler, limited şirketler, anonim şirketler, kooperatif şirketler hepsini peyderpey işleme koyduk. Yani Düzce İşletme defterinden defteri kebire otomatikman geçmeye başladı. Tabii arkadaşlarımızla beraber. Yani o kadar güzel tüccarımız, esnafımız vardı ki hep saygılıydı. Bir sevgi saygı çerçevesinde geçiyordu. Hiçbir zaman muhasebe ücretiniz şudur demedik. Ne istersin diyor onlar sordular ve hiçbir zamanda cebinden parayı şey olarak, banknot olarak yahut da metal para olarak koymamıştır. Bir zarfın içerisine koyarak masanın üzerine bırakmıştır.
Peki Ahmet Başkanım, bize eski Düzce günlerini anlattınız. Ben bir de sizi Tuncay Başkanım'dan dinlemek istiyorum. O neler söyleyecek sizle alakalı, eski Düzce ile alakalı? Siz neler söylersiniz başkanım?
Öncelikle başkanım bizleri kırmadı. Davetimize icabet etti sağ olsun. Tabii biz yeni bir Düzceli veya misyonu Ahmet abi başkanımdan öğrendik. Yani ben amca diye hitap ediyorum kendisine. Ben 1981 yılında ticaret lisesinden mezun olurken stajımı Ahmet abinin ofisinde yapmıştım.
Öyle mi?
Ve benim ailemin de tüm defterlerini en az 40 sene, çünkü 1959'da benim ailemde ilk vergi numarası Ahmet abinin başkanlığında, ama biz Ahmet abi bizim için bir ekoldü o zamanlar. İşte ihtilalden çıkmış, rahmetli Dayan abi var, Emin vardı, şeyler vardı, Mehmet vardı. Şimdi Cemal Temiz vardı.
Cemal Temiz vardı.
Biz de ailemizden dolayı Ahmet abinin yanında staj yapma imkanı bulduk. Tabii de hep hayal ederdik. İşte Ahmet abinin çok misafirleri gelirdi, vekiller, Düzce'nin ticaret yöneticileri ve Allah rahmet eylesin, gani gani mekanı cennet olsun. Süleyman Kuyumcu'nun çok yakın dostuydu Ahmet abimiz, aynı zamanda onun başkan vekilliğini de yapmıştı. Tabii biz yola oradan çıkarttık, hayal ederek Ahmet abinin geldiği yerlere biz gelebilir miyiz diye. Tabii Allah da bize 40 sene sonra nasip etti.
Ne güzel.
Allah uzun ömür versin.
Ama Ahmet amcamız bu şehrin her taşında emeği vardır. Yani kurumsal, kooperatif türünde kurabilecek, işte Dosttaş'tı, Delta'ydı, Düzsan'dı, olabilecek tüm Düzce ailelerini bir araya getirmiş, simge insanlardan iş insanlarını bir araya getirmiş, ortaklık kültürünü öğretmiş. İşte bizlere bıraktığı odadan ve biz de onların izinden gitmeye uğraşıyoruz. Tabii o zamanki şartlarla bugünkü şartlar arasında ne var? O zaman Düzce daha yaygındı, orman ağırlıklı, ürün, tarım, tütün ağırlıklı, mısır bizim kendi işimiz, ziraat ağırlıklı. Tabii şimdi sistem değişti.
Biz de şimdi yeni düzene göre işte Ahmet abilerin yanında öğrendiğimiz, zaten benim kendi ailemde de vardı örf, adet, saygı. O çerçevede hem büyüklerimize layık olmaya uğraşıyoruz hem de onların hayır dualarına, onların açtığı yolları da bayrağı yukarıya getirmeye uğraşıyoruz.
En büyük şey.
Ama ne yaparsak yapalım gene onlarsız olmuyor. Ben kendisine çok teşekkür ederim. Ellerinden öpüyorum. İyi ki var Ahmet abim.
Ben de başkana teşekkür ediyorum.
Evet, ilk. Hı hı.
Ne mutlu ki bu güzel laflarını sizlerin huzurunda söyledi. Evlatlarımdan ben hiçbir tanesini ayırmıyorum. Yanımda çalışan çocuklar da aynı şekildeydi. Hepsi dürüst, Düzce'nin zaten ön tekerlek nereye ise arka tekerlek oraya diye bir laf vardır. Bunlar bu şekilde. Allah bozmasın. Sayıları tükenmesin ama maalesef tükeniyor gibi de geliyor da. Tamam mı? İnşallah gene eski hızına gelir. Bir de şuraya kadar getireyim ben. Asıl odanın kuruluşunu ben size söyleyeyim.
Buyurun.
Düzce Ticaret Sanayi Odası bu oturduğunuz güzel mükellef bina gibi değildi. Hamam Sokak'taki Kızılay şeyinde, pasajı dedikleri yerde ikinci katta aşağı yukarı 30 metrekarelik bir oda Ticaret Sanayi Odası'nın, sanayi yoktu zaten sonradan şey yapıldı, Ticaret Odası'nın yan tarafında da yine kuruluşunu ben aşağı yukarı 40 sene deruhte ettiğim ki aşağıdaki ortağınız Düzce Esnaf Sanatkarlar Kefalet Kooperatifi'nin muhasebesini ben tuttum.
Evet.
Erkan'ın başkan olduğu seneye kadar da Erol Çakman, Niyazi Aşık'la beraber getirdik. Yanındaki 30 metrekarelik bir odada Esnaf Kefalet Kooperatifi'nde. Sonradan bu binanın bulunduğu arsa satın alın satışa çıkarıldı. Esnaf Kefalet Kooperatifi'nde biz Erol Çakman falan, işte Necmi Yükseloğlu babası falan, bunlar hep biz bir potadaydık. Oturduk, biz buraya şeyi alalım. Esnaf kefaletin parası var. Ticaret odasının yoksa da ticaret odasını da alalım dedik. Ve buraya ortak olarak binanın yerini aldık.
Ne iyi etmişsiniz?
Evet. Ondan sonra buradan işte yukarıya ticaret odasına, aşağısını şeye getirdik. Oradan yürümeye başladık. Şuradan ifade etmek istiyorum. Şimdi orada Düzce nasıldı diye sordunuz. Düzce'de insanlarda bir akrabalık, bir hemşerilik duygusu, bir sevgi vardı. Zaten ticaret bir tek şuradaki o pazarın şimdiki diyelim İş Bankası'nın arkasındaki yer manifaturacıların, şeylerin falan durduğu, yanımızdaki toptan bakkalların olduğu yerler.
Evet.
Bir cüzü tam dışı sadece şeyin içerisindeydi.
Ve öyle yardımlaşma vardı ki bir tek o zaman Ticaret Bankası yoktu, Ziraat Bankası vardı. Esnaf, bugün farz edelim ki başkan iş yeri için İstanbul'a alışverişe gidecek. Cumartesi çıkarlardı buradan. Pazar günü işte İstanbul'da olur. Çarşambaya kadar alışveriş yapardı. 500 lira para varsa cebinde, yandaki komşularından da 50'şer yüzer ne varsa toplarlardı. Onun ihtiyacı temin edilirdi. Öbür haftaya gidecek olana da gene aynı şekilde ne faiz ne bir şey olarak vermezlerdi. Bir dayanışma, bir hemşerilik duygusu vardı.
Ne güzel.
Böyle gidiyordu. Ve sonradan baktık ki bu iş böyle böyle yürümüyor. Ben Demokrat Partiliydim ve Adalet Partisi'nin ihtilale kadar yönetiminde hep bulundum. Üst seviyelerinde oldum. Demin saydığım Zevat Cevdet Komitler, Necati Aytaçlar, Mehmet Çelebiler avukat. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin hep ağır toplarıydı. Oturduk, kafa kafaya verdik. Dedik ki böyle böyle yürüteceğimize karma yapalım. Yönetim kurulunu o şekilde. Necati Aytaç'ın başkanlığında.
Hı hı.
Ondan sonra Düzce Ticaret Sanayi Odası yürümeye başladı. Hatta Allah rahmet eylesin Halis Seyhan o şeydi, nakliyeciydi.
Evet.
Cevdet Komit falan duruyoruz durduk. Safiyane olarak söyledi. Ya dedi biz bu demokratlarla bir araya gelecek miydik dedi. Geldik ve bir daha da ayrılmadık. Birbirimizin cenazesine de koştuk, iyi gününe de koştuk, getirdik ve buraya getirdik.
Evet.
Ondan sonra yönetimler teşekkül etti. Ve ben belediye meclis üyeliğinden sonra Ticaret Sanayi Odası'nın yönetimine de girdim zaten, kayıtlıydım. Ve bu minval üzerinde yürümeye başladık. Tabii idareyi Necati abinin tecrübesi daha fazlaydı. Kamil abi, Kamil Kozak milletvekili yapmasına rağmen yol gösterdi onlara. Şey yaptı. Bir arada bunları getirdik. Sonradan seçimlere girdik. Tabii meslek gruplarına göre her birimiz girdi. Ben üye olarak kaldım. Demin söylenen işte o tarihten şey yaparken 12 Eylül'den sonraki yük benim sırtımın üzerine geldi. Çünkü şöyle oldu. Bütün sivil toplum örgütleri hepsi Kenan Evren Paşa tarafından kapatıldıydı. Belediye başkanı görevden alındı, bilmem ne. O zamanki eksikliği Düzce Ticaret Sanayi Odası olarak biz yüklendik. Çünkü zamanın valisinden, zamanın bürokratlarından her birinden bir Ahmet Güney olarak, bir Süleyman Kuyumcu olarak, bir Cevdet Komit olarak, Hepsini kontak halindeydik ve vatandaşın o eksikliğini biz giderdik. Sadece ticaret odası olarak getirmedik bunları.
Evet.
Ve öyle geldik. Bizden sonrakiler de aynı şekilde bu işi getirdiler. Demin işte ticaret lisesindeydim dedi. Ticaret lisesinin de bunu şöyle anlatıyorum ki bazıları çok uzun. Şurada falan kimse Allah razı olsun okul yaptı, öbürü bilmem nereye yaptı diye. Ticaret lisesi Düzce'de yoktu. Ticaret lisesini kuralım diye Adalet Partisi'nin yönetimindeydik o vakit biz. Alalım dedik.
Hangi yıldan bahsediyoruz başkanım?
Bu ticaret odasının ilk kurulduğu sene aşağı yukarı. Bu 70'li seneler olması lazım.
Tamam.
Ki Düzce'deki işte kereste sektörü çok ilerideydi. Bütün gelirat orada. Kemal Kuru abim vardı. Allah rahmet eylesin Kemal Kuru. Düzce'nin en hayırsever, en şey kereste tüccarlarındandı. Öteden gireceğim. Şerifoğlu'nu da aynı şekilde minnetten anacağım şeyin içerisinde. Kemal Kuru da o zaman encümen aşağı dediler. Bolu kapacaktı, ticaret lisesinde alacaktı. Dediler işte Avni Akyol da o tahmin ediyorum müsteşardı. Benim arkadaşımdı bakan olan.
Evet.
Ondan sonra biz haberini aldık tabii ticaret lisesi açılacak dedik. Biz kapalım dedik burayı dedik vilayette. Çünkü yukarıda hükümet nezdinde Düzce'nin ağırlığı Bolu'dan çok yüksekti. Nasıl alacağız? Ağaçlar dediler ki bina istiyoruz. Neresi var? Orayı arıyoruz, burayı arıyoruz. Orman işletmesinin içerisinde orada Orman Tekniker Okulu vardı.
Hı hı.
Boşaldı. Kapattılar orayı. Kemal abi dedi ki Orman Teknikeri alalım dedi. İyi dedik alalım. Ve genel müdür geldi. Düzce Belediyesi'ndeyiz. Kemal abi, ben, Süleyman abi, genel müdür oturuyor. Dedik böyle böyle. Peki dedi, o bir göreyim ben orayı dedi. Girdik orman işletmesine. Tepedeki kiremitler dökük. İçeride iki büyük baş hayvan. Saman atmışlar önüne. Bakıyorlar. Adam döndü bize. Siz dedi dalga mı geçiyorsunuz benden dedi ya. Burası ne dedi böyle dedi. Ondan sonra tabii biz de afalak. Ben bilmiyordum onun öyle olduğunu. Yok, çocukluğumuz geçti orada şeyde.
Evet.
Ondan sonra Kemal abi dedi ki şöyle. Hele dur dedi genel müdürüm dedi. Sen bir yemek yemeye gidelim dedi. Karnımızı doyuralım dedi. Ondan sonra konuşuruz dedi. Geçtik yemeğe oturduk üçümüz. Bak dedi müdürüm dedi sana şu kadar söyleyeyim dedi. Bu okulu dedi Eylül ayına dedi sıralar dahil dedi.
Yetiştireceğiz.
Anahtar teslimi dedi vereceğim size dedi. Tamam mı dedi. Yapamazsın dedi. Süleyman abi de dedi ki ya dedi Kemal dedi yapamayız mahcup. Sen karışma kuyumcu dedi. Bütün kerestecileri toplayacağım dedi. Ve oraya yaptı sıralar dahil. İşte kardeşimin söylediği Düzce Ticaret Lisesi açıldı.
Evet, orada başladım ben de okula.
Türkiye'de o zaman 10 tane yere ara eleman yetiştirmek için kurulmuş bir okuldu burası. Üniversite ile lisenin arasında.
Tabii evet.
Tabiri caizse kalfa yetiştirecek yani sanayinin kalfasını yetiştirecek.
Hemen Bolu tabii soyundu dedi. Onun haberi yokken biz hemen rahmetliye uçurduk Süleyman Demirel'e şeyi falan. Biz şeyi kaptık. O vakitte orayı Düzce Lisesi olarak açacaklardı. Ve dedik alalım, aldık. Aldık. Bu sefer dediler ki yukarıdan yerleştirmeli olarak talebeleri sokacağız. Onu vereceksin ama biz ne yapacağız? Uzun Mustafa'ların yerini aldık. Topladık. 500 Zekeriya, ondan sonra bizim Eczacı Nurettin bilmem ne. Düzce'nin ne kadar bıçkın adamı varsa hepsini bir sokak başına koyduk. Bakın bunu söylüyorum şimdi. Düzce'nin menfaatine yaptık biz bunları. Dedik dışarıdan gelen ne kadar çocuk varsa hepsi kenara. Kaç kişi müracaat ediyor? Kadir Araj'da müdür de orada rahmetli.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Hepsinin kayıtlarını yaptırdık. Ve o çocukları oraya yerleştirdik. Ve oranın da Düzce Üniversitesi'nin temelini atan da Orhan İbrahimoğlu'ndan beraber Mehmet İbrahimoğlu'nun babası Düzce Lisesi müdürüydü.
Doğru. Öyle.
Orhan abiyle orada da yönetimde beraberdik biz şey yaptık. Funda Hanım, Funda Şerifoğlu o zaman orada öğretmen olarak geldi, idareci girdi.
Evet.
Funda Hanım Kadir Araj'dan sonra oranın okul müdürü oldu. Ve ondan sonra da eğer Düzce Üniversitesi yapıldıysa bugün anasının ak sütü gibi helal olsun, Allah selamet versin. Funda Hanım'ın bu memlekete yaptığı hizmeti aşağı yukarı kimse yapamazdı. O yürüttü. Ve bunlar bu şekilde oldu ama bunlar bakın bu ticaret odasından oldu, belediyeden oldu, Düzcelilerden oldu.
Evet.
Hepsi gitti. Hepsine de üste verdik.
Sizin bu Düzce için inanmışlığınız, çalışmışlığınız, evet yani Tuncay Başkanımızın da aynı şekilde hala devrettiğiniz bayrakla Düzce için sürekli bir şey yapmaya çalışmış olmanız çok çok gurur verici.
Açıyor, açıyor. Halen devam ediyor. Hepsi aynı şey.
Düzce çok şanslı diyebiliriz yani bu konuda.
Evet.
Peki başkanım, siz oda çalışmalarımızı takip edebiliyor musunuz? Siz bizim çok çok büyüğümüzsünüz. Neler önerirsiniz bizlere, Tuncay Başkanımıza neler söylersiniz?
Vallahi yardım isteyen olan, yani yardım değil, yani burada bürokrasiden neşet edecek olan yardımı istedikleri zaman telefonu açıyoruz. Gerek sekreter çocuğumuz, gerek başkan, ondan evvelkiler de aynı.
Hı hı.
Metin'le zaten iyiydik. Şeyi de esnaf kefaletin başındaki şeyi de Erol Çakman'dan sonra Erkan'la da bir sacak bacağı yahut da mihmandarı bendim. Ona iftiharla söylüyorum, getiriyorlar. Eksik olmasınlar.
Çok gurur verici bunları duymak. Düzce için gerçekten hani şu konuştuğumuz süre içerisinde önceden duyduklarımız, yaptıklarınız için çok çok teşekkür ederiz.
Hepsi.
Ben şimdi Tuncay Başkanımıza da söz vermek istiyorum izninizle. Başkanım, bizi eskilere götürdü Ahmet Başkanımız. Düzce'yi bir aydınlattı bizim için, geçmişi. Siz bir şey söylemek ister misiniz Ahmet Başkan'a bu konularla alakalı? Yavaş yavaş programı kapatıyor olacağız.
Tabii Ahmet Başkanım şu anda Düzce'deki Allah uzun ömür versin. Efsane isimlerden bir tanesi.
Sağ olun. Hepimize çocuklar. Hepimize Allah sağlık versin.
Bu şehrin nasıl oluştuğunu, nereye geldiğini, onlardan gördüğümüz, tabii üniversitemizden bahsetti, kurucu temelleri. Bugün üniversitemizde 35 bin öğrenci var. 140 hocamız sanayide danışmanlık yapıyor. 143 ülkeye Ahmet abi ihracatımız var. 4 milyon 100 milyon dolar bizim kendi üyemizin var. Fabrikası burada olup da vergi dairesi İstanbul'da olanlar veya başka yerde olanlarla 2,1 milyar dolar. Tabii şimdi biz Düzce'ye sanayiciyi seçiyoruz. Bir, marka değeri olacak, Ar-Ge'si olacak, inovasyona inanacak, ihracatı olacak, dijitalleşecek. Tarım, turizm, ticaret, sanayi. Biz bunun 25-26 Aralık'ta Düzce İktisadi Kalkınma Kongresi'ni yapmıştık ve buna da dayalı bir şekilde, çünkü tarımda çoğu insan tarım konuşuyor, detay yok. Sulu tarım mı yapacağız, susuz tarım mı yapacağız, topraklı tarım mı yapacağız, topraksız tarım mı yapacağız, dijital tarım mı, jeotermal tarım mı? Bir de benim en çok 4 senedir Ahmet abi üzerinde durduğumuz konu meslek liseleri. Ben ticaret lisesine girerken ben imtihanla girdim. Benle beraber üniversitede hoca olan arkadaşlarım var, sınıf arkadaşlarım. Onlar da sanat okuluna imtihanla girdiler ve hatta bizim mezun olduğumuzda bir stajdan sonra bitirme imtihanı vardı. Yani okulu bitirdik. Ahmet abinin orada stajımızı yaptık, Ahmet amcanın. Bir de bitirme imtihanına girdik. Böyleydi. Böyle böyle geldi. Şu anda meslek lisesi memleket meselesi. Şu anda bizim ülke olarak üretmemiz lazım. İhracat yapmamız lazım. Çok iyi bir birliktelik var. Tabii siyasi olarak belki kendi aralarında rakip olabilir ama biz siyasi olarak her partiye aynı mesafedeyiz. Çünkü burada herkesin birlikte çalışıp üretmek zorundayız. Onun için Ahmet abinin yol gösterilini ve ben kendi hayat tarzımda bugüne kadar gördüğüm büyüklerimden, Düzce'nin ileri gelenlerinden aldığımız aile, örf, adet terbiyelerinden dolayı hiçbir zaman bu şehrin nasıl önünü açacağını, nasıl yapacağımızı ve Düzce'yle yatıp Düzce kalktığımızı aynı Ahmet abiler gibi devam etmeye uğraşıyoruz. Eğer onlara layık olmaya çalışıyoruz. İnşallah Düzceli de memnundur.
İnşallah.
Ben bizi onurlandırdı Ahmet abi için çok teşekkür ederim. Allah sağlıklı, hayırlı uzun ömür versin.
Amin. Hepimize.
Ayaklarına sağlık inşallah.
Sağ olun.
Biz her zaman da emrindeyiz Ahmet abimin.
Ağzınıza sağlık sizin de başkanım. Ahmet Başkanım, Tuncay Başkanım, sizlere de çok çok teşekkür ediyoruz. Bu değerli bilgileri bizimle paylaştınız. Düzce'nin geçmişini, TSO'nun geçmişini aydınlattınız. Çok teşekkür ediyorum. Ve ekranları başında bizleri dinleyen herkes, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde tekrardan karşınızda olmak dileklerimizle.